Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile beraberiz. Böyle güzel bir manzaraya geldik. Ee, hem arka plan güzel olsun hem de sessiz bir yer. Ee, Sarıyer'deyiz. Yine N MAX ile beraberiz. Kısaca e, motor hakkında e, birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. E, birçok yorum geliyor. Aslında son videolarda izlemeler de arttı. E, kısaca şey de diyeyim. Abone olmayan sayısı biraz fazla. E, izleyip abone olmadan çıkanlar için e, şimdi durdurup abone olup beğenebilirseniz çok sevinirim. Aslında N MAX ile alakalı birçok video yaptım ama hala daha N MAX ile alakalı çok fazla yorum geliyor. Özellikle P C X N MAX, işte, e, bir üst segment Maxi Scooter'da Forza X-Max, bunlarla alakalı, e, birçok son videolarımda özellikle bu motorlardan bahsettim ve çok fazla yorum geliyor. En azından, e, gelen yorumlara genel bir baktığımda, e, ağırlıklı işte bir, e, N MAX ya da P C X alacak kullanıcı genellikle bir kararsızlığı. Malum araba fiyatları çok arttıktan sonra motosiklet kullanmayan, scooter kullanmayan bile bu sektöre geçti. E, N MAX, P C X de bu sektörde hem fiyat performans, e, hem de güvenlik açısından, e, iyi motorlar. Onun için de ilk defa kullanacak olan da alıyor, e, daha önce kullanmış olan da alıyor, yeni kasaya geçenler de alıyor ya da işte, e, evinden işine gitmek için de alan oluyor, ticari alanda oluyor. E, ben ticari alan için çok fazla, e, N MAX'i tercih etmiyorum. Hani bu videoda kuryelere de biraz değinmek istedim. Kuryeliğe başlayacak kişiler, e, işte P C X mi alayım, Activa mı alayım, N MAX mi alayım, Dio mu alayım? Bu videoda biraz da, e, kuryelerden de bahsetmek istiyorum. Özellikle kurye arkadaşlardan da yorumlar geliyor. E, işte N MAX mi alayım, P C X mi alayım, Dio, Dio mu alayım, Activa mı alayım? Bence, e, N MAX yakıttan dolayı ve biraz daha fiyatlı olduğundan dolayı, e, çok kurye motoru için uygun değil. P C X buna göre hem çok az yakıyor hem servis anlamında da servis, parça ve işte bakım maliyetleri de çok daha uygun. O anlamda Honda grubu bence ticari anlamda çok daha mantıklı. Dio, Activa, P C X bunlar. Tabii P C X biraz bunlar Dio ve Activa'ya göre pahalı ama, e, baktığın zaman yanında verdiği şeyler, e, işte bir sekiz dokuz saat bir motora biniyorsan P C X Dio'dan çok daha rahat. Çünkü Do-, Dio'nun selesi çok dar, ayağını uzatamıyorsun. E, konforunu düşünen adam P C X bence. E, biraz daha minimal, e, ilerlemek isteyen, daha uygun bütçelerle uy-, ilerlemek isteyen Activa ya da Dio düşünebilir. Çünkü, e, çok kilometre yapıyorsun.
Hani, e, daha uygun Çin model aldığın zaman o motorun yolda seni bırakma olasılığı, işte ikinci elde yüksek kilometre satma gibi durumlar biraz daha zor olabiliyor. Ondan dolayı bence, e, kurye için P C X ama günlük binmek, işte evden işe, işten eve ya da işte sahile ineyim, gezeyim, turlayayım, günlük işlerimi, aktivitelerimi yapmak istiyorum diyorsanız NMAX tabii ki. Ben, e, burada <laughs> yorumlarda da birkaç kişiyle veya bir önceki videolarda da, e, biraz tartışmalar yaşandı ama insanlar tabii P C X isteyenler hep, e, günlük işlerinde de P C X kullanabilir. Çok daha iyi diyenler. NMAX biraz daha, e, günlük, e, koşturmacada, günlük trafikte, özellikle İstanbul trafiğinde, e, işte aralardan geçme, bayır çıkma vesaire anlamında daha performanslı olduğu için bence bu segmentte bu performans hani P C X anlamında biraz daha düşük kalıyor. O açıdan da tercih edilebilir. E, ben işte, e, Şubat'ta aldım bu motoru. Yaklaşık, e, on ay olacak. on ayda beş bin iki yüz kilometre yol yaptım. E, üç kere bakıma girdim. Zaten daha önceki videolarda bunlardan az çok bahsettim ama, e, şöyle yine de kısa bahsedeyim. E, motorum şu ana kadar bana bir, e, yaşattığı bir durum olmadı. Sadece geçenlerde onu bahsetmedim. Ön tekerden böyle civ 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 yavaşlayınca tabii ki fark ediyorsun. Yüksek hızda ses gelmiyor. Yani rüzgardan ve motor sesinden. Civ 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 böyle, e, rölantide giderken yirmide, yirmi ile onla bir ses vardı. Onu götürdüm serviste, iki yüz lira tuttu. E, tam da ne yaptıklarını <laughs> bilmiyorum ama ön teker söküldü, takıldı. E, ben de sorduğumda çözüldü yazdılar dedi iş emrine. Tamam dedim, sıkıntı yok, iki yüz lirayı ödedim. Onun haricinde bakımdan bakıma gidip geliyorum. E, genel kullanıyorum. E, gazlamalı da yaptığım, yani gazlama yaptığım durumlar da oluyor ki hani motor, e, ısınmasında vesaire bir anormallik yaşanmıyor veya herhangi bir başka durumunda. E, ben o anlamda memnunum. E, yine dediğim gibi tavsiye ediyorum. E, bu videoyu da dediğim gibi birçok insanlar NMAX ile alakalı başka video gelecek mi vesaire diyenler için, e, çekmek istedim. Hani bu motor, e, segmentindeki bir diğer motorlardan daha performanslı olduğu için, e, biraz daha pahalı. İnsanlar, e, evet NMAX çok pahalı, o kadar para etmez diyor ama verdiği, e, şeylerle fiyat performans anlamında yine bir belli bir, e, klasta kalıyor. Son dönemde tabii fiyatlar, liste fiyatları yüz seksenlerin üstüne çıktı. E, ondan dolayı biraz daha, e, ulaşılabilirliği zor. Bulunması da, e, Honda P C X'e göre daha zor. E, Honda grubu daha kolay bulunuyor. Özellikle Forza XMAX anlamında da o şekilde. E, ama yine de bence NMAX, e, işini yapıyor. E, karşılığını veriyor. Hani şu an, e, birçok motorda kampanya var. E, motorlarda da bir genel bir durulma, zaten genel Türkiye'nin piyasasında bir durulma var ama motosiklet piyasası buna göre arabaya ve diğer taşıtlara göre daha ulaşılabilir olduğu için daha hızlı ilerliyordu. E, işte son dönemdeki satışlar hep arttı ama son Bir aydır, bir, bir buçuk aydır özellikle yaz ayı olmasına rağmen satışlarda bir yavaşlama var. Herkes de kampanya yapıyor, işte taksit yapıyor vesaire. Birçok model var. Ama ben bakıyorum mesela Piaggio Medley yüz elli işte kampanya yapmış. E, tamam dokuz taksit, ifade farkı almıyor falan ama motor evet bu kadar yakışıklı bir motor değil. E, yani çok fazla artısı yok. E, piyasası yok. Yani e, piyasası olan bir motor değil. Herkese belli bir yaşın üstüne e, hitap ediyor. E, yine Django e, kampanya yapmışlar. Yine dokuz taksit falan. E, ama e, yüz, yüz elli bin lira, yüz elli beş bin lira. Zaten yeni kasası çıktı. Hala eski kasası da pahalı. E, ve yüz yirmi beş C C bandında P C X daha ondan tutulabilen bir motor. E, on puan, o mantıkta e, bana çok alınabilir gelmiyor. Ha, tamam tarzı var. Django Vespa gibi bir motor. Vespa da pahalı ama Vespa'nın bir ikinci el pazarı yani çok farklı olarak var. Hani zaten hala daha Vespa'nın ikinci el pazarını ben anlamış değilim. Çok fazla fiyatlara dahi satılabilen bir motor ne olursa olsun. Çok gitmiyor da olsa ya da işte çok fazla büyük de olmasa. Ee, ama işte bu motor onların içerisinde biraz daha farklı bir yerde kalıyor. Niye? Hem dediğim gibi performans anlamında hem de fiyat anlamında bence e, işte Django'dur, Medley'dir, e, Jetix'tir. Jetix dediğimiz motor eskiden uygun bir motordu. Şu an e, işte P C X klasmanında bir motor. Yani e, yine Kymco'nun birçok modeli, hani en basitinden o People'ları vesaire daha böyle Avrupa tipi olan motorlar da e, yüz bantlarında, yüz yirmi bantlarında, hani eskisi gibi uygun bir fiyatlar değil. Eskiden on liralık, yirmi liralık motor, yani P C X yine ondan biraz pahalıydı ama şimdi P C X de aynı paralar oldular ve insanlar hala daha o motorları düşünebiliyor, alabiliyor, bilmiyorum. Ben e, ne bileyim S M, S M ya da Kymco'yu e, niye alırım? Ha, tamam beş yıl garanti veriyor, işte vade farksız taksit yapıyor falan ama ikinci eli zayıf. Yani alırken e, kime satacaksın bunları da düşünmen lazım. E, ben bile şu an satma aşamasındayım motoru. Satmayı düşünüyorum. Satarsam belki maxi scooter alırım vesaire diye ama kesin böyle hani ölüyorum, bitiyorum, satıyorum gibi bir durum yok. Ama düşünenler yorumdan yazabilir. Bana ulaşabilir. Instagram linkim de var orada. Ee, yani ben satarsam daha büyüğüne geçerim ya da işte farklı bir şey alırım diye düşünüyorum ama yine de memnunum. Hani satmazsam binerim. Piyasa koşulları, durumum olur. Üstüne ekleyeceğim durumum olursa evet, ama zaten piyasa yavaş olduğu için çok da öyle rakama vermek istemiyorum. Ee, dediğim gibi zaten bu zamana kadar işte çanta, cam vesaire ekstralarımı da yaptım. Şu an memnunum, biliyorum. Ee, yola gittim geldim. Uzun yol videom da var. Hani bunları e, motorla bir sıkıntı yaşamadım şu ana kadar. Ha, tabii ki iki yüz elli C C olsa belki daha iyi ama onun da artıları, bunun artıları olduğu gibi onun da artıları var. Onun da eksileri var. E, yakıt daha çok oluyor, işte şehir içi daha zor oluyor vesaire. Zaten e, Furkan'la olan e, Forza videomu buralara bir yerlere koyarım. E, onu da mutlaka izleyin. Güzel bir video oldu.
E, ben kısaca yani NMAX ile alakalı yorumlarımı yaptım. E, bu zamana kadar beni e, yüzüstü bırakmadı ve dediğim gibi ben memnunum motorumdan. Her ne kadar insanlar biraz işte bu para etmez vesaire dese ama günümüzde zaten Türkiye'de hiçbir şey hiçbir para etmiyor. Yani hiçbir şey değerin, değeri olduğu parada değil. Her şey uçuk bir parada. Onun için çok fazla paraya bakmayın. Bugüne bakın. Motor alacaksan yarını bekleme. Ee, yarın fiyatlar, e, bakın şimdi Eylül ayındayız. Eylül'ün bugün on biri. Ee, bir anda Eylül'ün başında bu motor e, yanlış olmasın altı yedi lira zam yedi. Yani e, bugün bekliyorsun, yarın alayım diyorsun, zam yiyor ya da işte bulunmuyor. Ha, şu an biraz daha piyasa yavaş olduğu için bulunabilirliği var. Bu arada motor arayan insanlar da tavsiyem, her zaman daha önceki videolarda bahsettim. E, gezin abi. Telefondan motor bulunmuyor. Bayi telefonu açmıyor vesaire. Onun için gezin, bayilere sorun, arayın. Yani e, arayın derken gidip arayın ve e, işte orada biraz hani ciddi alıcı olduğunuz belli edin. Motor bulunuyor. Şu an e, bunun e, NMAX özelinde biraz daha yüz yirmi beş C C'si daha çok bulunuyor. yüz elli beşi daha az bulunuyor ama yine bulunuyordur. E, ikinci elde de ben bakıyorum bazen mantıklı e, motorlar olabiliyor az kilometrede. E, ben de zaten hani çantası vesairesi çok uçuk bir rakam düşünmüyorum. Ama e, tabii ki buna iki yüz bin lira isteyen de var. E, takdir kendilerinin, yani e, her şeyin bir ederi de var. Ama işte öyle bir piyasa ki adam mesela e, şey yapıyor. E, diyor ki motorun ikinci eli daha düşük olması lazım ama kardeşim sıfırı bu motorun e, bulunmuyor ki. Ondan dolayı adam da yüksek istiyor. Yani şu dönemde biraz daha düşüş olacaktır. Onun farkındayım. E, ama bu düşüş iyi bir şey mi? Tamam, şu an motor alacaklar için iyi ama ileride satacak ya yeni motor alırken e, sürekli fiyatın dalgalanması, piyasasının oyn-, piyanı, piyasanın oynaması çok da iyi bir şey değil. Bence e, motor piyasası hareketli olursa, özellikle önümüz kışken e, insanlar motor değiştirmesi, işte model yenilemesi daha kolay olur diye düşünüyorum. Ha, tabii ki yenisini almak daha da zorlaşıyor ama e, eskisini satamadıktan sonra yenisini hiç alamıyorsun gibi bir durum var. E, ben kısaca bunlardan bahsettim. E, birçok da dediğim gibi yorum vardı. Bunlara da e, inşallah cevap olmuştur. E, varsa farklı bir çekmemi istediğiniz konu veya işte motorla alakalı bir soru, bekliyorum yorumlarınızı. Abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Dediğim gibi abone sayılarımız biraz düşük. Videoları izleniyor otuz kırk bin ama şu an hala bin küsur abonedeyiz. Ee, kanal içinde uğraşıyorum aslında. Her hafta video atmaya çalışıyorum. Dediğim gibi takipte kalın. Kendinize iyi bakın.